Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi sizlere yapmış olduğumuz etkinlikleri ve almış olduğumuz etkinlikleri anlatacağım. Herkese şimdiden iyi seyirler dilerim ve herkesin bayramı ve tüm İslam aleminin bayramı mübarek olsun. Evet. Şimdi burada ilk olarak göstermek istediğim şöyle bir kitabımız var. Renk ve Şekil Dünyam diye. Evet arkadaşlar, böyle gördüğünüz gibi hem renkleri hem boyuyor hem renkleri böyle öğreniyor. Böyle bu şekilde çocuklarla birlikte böyle vakit geçireceğimiz en güzel etkinlikler diye düşünüyorum. Evet, böyle hem güzel boyamayla ilgili hem de böyle öğretiyor, eğitici bir kitap olduğunu düşünüyorum. Böyle bu şekilde koyayım. Burada da Furkan'ın ana sınıfında yapmış olduğu bir etkinlik var. İçinde de böyle küçük hikaye kitaplarımızı koyabileceğimiz bir alan yapmışlar böyle bu şekilde. Burada da yine Furkan'ın ana sınıfına gittiği günden kalan böyle bir etkinlik. Bu şekilde. Burada da arkadaşlar üyesi olduğumuz Meraklı Minik dergimiz var. Böyle her ay geliyor. Ona aboneyiz. Herhangi bir kargo ücreti yok. Böyle güzel maliyetli bir dergi. Böyle bu şekilde göstereyim. Burada böyle ufak böyle şeyler veriyorlar. Kartlar veriyorlar. Ekleri oluyor derginin. Şöyle size isterseniz göstereyim. Şöyle. Bu şekilde arkadaşlar. Meraklı Minik dergisi. Evet, buna üye olduğunuz zaman her ay böyle getiriyor. Kargo ücreti falan yok. Bu şekilde. Böyle güzel, iyi vakit geçirebileceğimiz etkinlikler. Yine burada masal kitabımız var. Böyle bu şekilde. Masal kitabımızda böyle yapbozlu anlatımlı. Yani hem yapbozu var hem de böyle anlatıyor. Arkadaşlar bu arada çocuklar uyuduğu için bu videoyu böyle hem sakin hem de güzel güzel çekmek istedim. Burada da hikaye kitaplarım var. Böyle Kelebek adlı hikayemiz, şekilli boyamamız. Bu da böyle Furkan şekilleri öğrenmişti. Küçükken, daha küçükken. Böyle bu şekilde.
Bu da yine boyama kitabımızdı. Meyvelerle alakalı. Burada da yine dergimizin bir eki. Evet, bu şekilde. Burada da yine hikayemiz var. 3 küçük köpek yavrusu diye böyle bu şekilde. Dedim çocuklar uyuyorken böyle yaptığımız etkinlikleri hem anlatayım hem de böyle çekeyim istedim. Burada da arkadaşlar anlat bakalım oyunu var. Böyle hem anlatıp hem birbirimize soru soruyoruz. Çok güzel şeyler öğreniyor. Yani şöyle söyleyeyim. Tabii ki oyuncak da alıyoruz. Yani oyuncaklarla da oynuyorlar. Fakat çocukların etkinlik yapmaları açısından hele ki bugünlerde hani kapanma sürecinin belki hani son günlerindeyiz. Fakat evde hani hem canı sıkılmasın hem de etkinlik birlikte yapalım diye bu şekilde olması çok güzel. Yani hem öğreniyor hem böyle birbirimize soru soruyoruz. Bilmediklerimizi de öğreniyoruz. Bu şekilde. Şöyle açayım isterseniz. Bu şekilde böyle. Burada kartlarımız var. Burada da yine arkadaşlar sudokumuz var. Bundan bir tane daha var. Ben şimdi böyle bunu şey yaptım, çıkardım. Farklı bir renkte var böyle. Burada da tombalamız var. Yine böyle birlikte çok keyifli oynadığımız bir oyun. Burada da satranç etkinliğimiz var. Hatta geçenlerde oynamıştık. Bunun bir videosunu yayınlamıştım. Bu şekilde. Şimdi mesela yapmış olduğumuz bir kitap etkinliğimiz var. Bunu Furkan günlük yapıyor. Yani maşallah güzel güzel hani yaptırmaya çalışıyoruz. Bazen canı sıkılıyor, yapmak istemiyor. Fakat yine de tabii hani öğrenmesi açısından daha iyi olur diye düşünerek bu şekilde yapıyoruz artık. Bakalım. Şöyle göstereyim isterseniz. Ben bunu geçen sene almıştım bu arada. Böyle harflerle alakalı, bir de rakamlarla ilgili bir kitap. Şöyle yaptırabildiğimiz kadar yaptırıyoruz. Şöyle bakın. Yapmış olduğu sayfalar böyle bunlar. Bu şekilde vakit geçirmeye çalışıyoruz. Yani böyle çok da fazla Yani çok da fazla böyle oyuncaklarıyla oynamadan ya da işte nasıl desem, mesela bilgisayarımız var gördüğünüz gibi, hani çok da böyle bu tür şeylere hani çocuk sonuçta tabii ki bakabilir ama bakarken de bunun şeyini iyi ayarlamak lazım. Yani bakma ölçüsünü çok iyi ayarlamak lazım. Bu tür etkinlikler çok iyi oluyor. Yani gerçekten çok güzel oluyor ve daha bir sürü hani oynayabileceğimiz etkinlik var. Fakat hani buraya sığmadığı için, yani bir de henüz gösteremediğim için bu şekilde yaptım. Evet, böyle. Çünkü uyudukları için uyudukları odalarda da var yaptığımız etkinlikler. Hani bu yüzden <laughs> artık başka bir zamanı diyelim. Böyle bu şekilde şimdilik göstermiş olayım. Evet. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Herkese tekrar hayırlı bayramlar.